Ey benim elleri öpülesi analarım.
Yerel seçimlerin ardından Aliağa'da başkanlık koltuğuna oturan M H P'li Serkan Acar belediye kadrosunda değişikliğe gitti.
Düşmüş babalarım.
Göreve geldikten sonra başkan yardımcıları ve müdürleri değiştiren Acar bu kez personele operasyon yaptı. Bir ay boyunca birimlerden gelen raporlar üzerinde çalışma yapan Acar tam yüz dört kişinin görevine son verdi. Acar'ın kararı işçilere tebliğ edildi.
Ey benim üç kuruş için bıkmadan
Belediyenin farklı birimlerinde görev yapan işçilerin çoğunun C H P'li eski belediye başkanı Turgut Oğuz döneminde işe girdiği tespit edildi. C H P ilçe başkanlığı duruma tepki gösterirken çıkartılan işçiler büyük bir isyan başlattı. Kararın duyurulmasının ardından eyleme başlayan işçiler geceyi belediyenin önünde geçirdi. Gergin bekleyişten oturma eylemi kararı çıkarken emniyette toma ve akreplerle belediye binası önünde önlem aldı. Belediye işçileri tasfiye şoku sonrası gece geç saatlere kadar süren eylemin ardından sabah erken saatlerde yeniden bir araya geldi. Atılan yüz beş çalışan yeniden belediye önünde eylem başlatırken park ve bahçelerde çalışan işçiler de iş bırakma eylemi başlatarak arkadaşlarına destek veriyor. Aliağa Belediyesi önünde toplanan işçiler adına açıklama yapan C H P İlçe Başkanı Özcan Durmaz, çıkarılan işçilerin hemen hemen tamamının C H P üyesi olduğu belirtilerek alınan kararın siyasi olduğunu iddia etti. İşçilerse belediyede çalışan, emek veren hiç kimseyle sorunumuz olamaz, onların hakkını koruruz sözlerini hatırlattıkları Belediye Başkanı Serkan Acar'ın bu kararından vazgeçmesini beklediklerini ifade etti.
ilk doğduğu an kadar.
İşçilerin tekrar işbaşı yapana kadar Demokrasi Meydanı'nda kurulacak çadırda eylem yapacakları kaydedildi. Bu açıklamanın ardından Demokrasi Meydanı'nda çadırlar kuruldu.